Ve sevgili Balık burcu, yükselen balık ve ay burcu balık olanlar, hadi bakalım kartlar neler söyleyecek senin için sevgili balık burçları. Hadi bakalım, bütün güzel enerjimle karıştırıyorum. Şimdi ben haftalık olarak hani elimden geldiğince her hafta video çekmeye çalışıyorum burçlarla ilgili. Ama şöyle niyet ediyorum, tarot için bu geçerli. Ne zaman sen bu videoyla karşılaştıysan, ben ne zaman senin karşına çıktıysam o zamandan itibaren geçerli olsun diyorum sevgili Balık burcu. Ve senin de şimdi kartlara odaklanmanı istiyorum. Ve ne zaman karşılaştıysak o zamandan itibaren bir hafta için bakalım kartlar ne mesajlar verecek bize. Heyecan var burada. Çok heyecanlısın. Yeni bir şeye başlıyorsun veya istediğin bir gelişme var. Heyecan, mutluluk, böyle içinde kıpır kıpır bir şeyler çok güzel görünüyor. Burada sadece sen değil başkaları da çok heyecanlı. Sanki hani bir grup olarak bir şeye mi, etkinliğe mi gidiyorsunuz, bir şey mi oluyor? Birinin bir güzel sevindirici haberi mi var? Veya sen hani hevesle bir şeye başlıyorsun, etrafındaki insanlar da ona seviniyorlar mı senin adına? Böyle bir durum var. Burada bir kader çarkı var. Yalnız şöyle bak, kartlar birazcık acayip açıldı sevgili balık. Bak şimdi. Sen bir konudan çok eminsin kendinden. Çok eminsin. Ama bu çok emin olduğun şey ne olacak biliyor musun? Sıfırlanıyor. Ve olmayacak dediğin bir şey oluyor. Çok ilginç. Ya işte bu kesin olacak dediğim bir şey olmuyor. Ay ondan da ümidi kestim dediğim bir şey oluyor. Neyse bu artık. Ya da aman o da olmaz ki dediğim bir şey olacak. Aa bu da kesin garanti cepte dediğim bir şey olmayacak. Neyse o. Ama olacak olan şey iyi olanı. İyisi yani. İyisi geliyor. Sevgili balık, hadi bakalım devam edelim. Ay kartı, kılıç dokuzlusu, şeytan. Burada da birisi ay ay Allah'ım bak şimdi yani görüşeceksiniz, buluşacaksınız. Bu kadar mı zor kardeşim şurada yüz yüze gelmek? Burada ne süreçler yaşanmış, belirsizlikler, arama, aramama, bir arıyor bir aramıyor, kesik kesik, kopuk kopuk. Yani alt tarafı buluşacaksın işte, ne uzattın kardeşim ya? Ay işte sen bana böyle yapmıştın, bugün de çok işim vardı, bugün de karşıya geçemem. Bir de bu nasıl bir insan biliyor musun? Böyle şey bir insan. Böyle ecdat mecdat muhabbetleri yapan tipler var ya, böyle işte ecdadımız şöyleymiş böyleymiş, işte bizim işte bizde böyle olmaz falan. Eril birisinden bahsediyorum bu arada. Diğer arkadaşlarım kızmasın, burada öyle bir enerji aldım. Burası için özel konuşuyorum. Böyle bir insan ama nasıl Böyle kendini bir şey zannediyor. Ama hiç alakası yok ya, sadece lafta. Daha bak daha Asya'dan Avrupa'ya da Avrupa'dan <laughs> Asya'ya geçemiyor. Yani köprüyü geçemiyor. Diyorsun ki hani gel hadi görüşelim. Ay şimdi trafik var diyor sana. <laughs> Ulan ecdadın atla buradan Viyana'ya gitmiş. Sen ne ecdat muhabbeti yapıyorsun o zaman? Bizde şöyledir, bizde böyledir. Yürüyerek gitmiş senin ecdadın, buradan Mısır'a gitmiş. Ya böyle tipler var güzellerim. Sen bunlardan birine denk gelmişsin. Konuşan ama boş konuşan. Çok güzel değil mi? Atıp tutması oradan. Bizde şöyledir. Kadın dediğim böyle olur. Adam dediğim bunu yapar. Hadi lan düdük. Gel sana göstereyim nasıl oluyor. Bak sen böyle birisini bulmuşsun sevgili balık burcu. Bak bundan acilen kurtul. Bundan bir bok olmaz sana. Bak o demin gördüğüm kişi bu değil. Kesinlikle bu değil. Kesinlikle bu değil. Bak burada başka birisi var. Bu da zaten onunla da çok güzel bir ilişkin olabilir. Ciddi olabilir ilişkin. Çok iyiye de gidebilir ama şu mantardan mutlaka kurtulman gerekiyor ya. Gerçekten çok gereksiz. Ben hatta seni bir an önce kurtardım bak. Bak kurtardım. Buradaki iyi. Bak şu iyi. Ciddi de düşünüyor. Aklı da başında, dediğini de yapıyor. Verdiği sözü de tutuyor. Şöyle bir açayım bakayım. Bak bunun kartları ne güzel çıktı. Bak bunun kartları ne güzel çıktı ama. Diyor ki seni düşünüyorum, seni hissediyorum, seni seviyorum, sana geliyorum diyor. Sana diyor hani yükseldim diyor, seviyorum, hoşlanıyorum, hislerimi de gösteriyorum diyor. Sabırlı bir insanım da diyor. Hani bugünden yarına hemen bir şey olmayacağını ben de biliyorum diyor. Ve diyor hani seninle mutlu olmak istiyorum ya diyor bak. Bak diyor bak seninle mutlu olmak istiyorum ben. Seninle beraber burada yan yana mutlu olmak istiyorum. Bunun da gereğini yapıyorum. O deminki düdük gibi. Ay bugün gelemem, ay yarın gelemem, bugün görüşmesek mi, çok yoğunum da çok işim vardı. Ama ne işin var be, sabah 9 akşam 6 ne? Taş mı taşıyorsun? Ne yapıyorsun Allah aşkına? Ne yapıyorsun? Ne işin var? Boş. Yalan atıyor, sen bırak onu. Şimdi devam edelim. Bak bu yenisi çok güzel görünüyor. Evet sevgili Balık Burcu, odaklandın mı? Sorularını sordun mu? Devam edelim bakalım. Para kralı. Hmm. Bak burada önünde açılan çok güzel bir kapı var senin. Bu kapıdan ama geçmemişsin. Niye geçmedin acaba bu kapıdan? Önünde açılmış, sana fırsat sunulmuş. Buyur edilmişsin yani hani teklif edilmiş sana ya da hani bir şey yapılmış. Sen böyle durmuşsun. Sen aklına başka şeyleri mi takıp da acaba böyle güzel fırsatları teptin? Bir yere gitmekle ilgili sanki bu hani gitmeyeyim o var. Aman onun için mi gitmiyorsun sevgili balık? İnşallah şu demin gördüğüm için bir şeyi elini tersiyle itmedin. Veya işte o istemez yapmayayım.
İnşallah böyle bir şey yapmadın. Çünkü bir kapı sana açılmış, kapının ağzında duruyorsun böyle. O kapıdan girmen için bir hafta daha zamanın var yalnız söyleyeyim. Sonra o kapı bak, bak o kapı kapanıyor. Bak, bak o kapı kapanıyor. Sana diyorlar ki sizi çağırdık gelmediniz. Aradık açmadınız, dönmediniz. Geçmiş olsun bak. Bak buradasın, görüyor musun? Bir hafta süren var. İyi düşün. İstiyor musun, istemiyor musun? Gireceğim mi, girmeyeceğim mi o kapıdan içeri? Böyle bir şey hissettim. Yani değecek şey için feda et. Bir şeyi feda ediyorsan. Şimdi sevgili balıkçığım, odaklan bakalım senin için neler söyleyecek kartlar. Bu sefer soru cevap yapıyoruz. Tabii ki buraya kadar hala abone olmadan dinleyen arkadaşlarım varsa güzellerim hala mı? Takdir edip de beni mutlu etmek isterseniz aşağıdan abone ola basalım. Çünkü benim enerjim bu şekilde yükseliyor. Yükseltin ki enerjimi, daha çok video gelsin güzellerim. Hani her şey böyle alma verme dengesi içerisinde devam ediyor. Ben de o zaman mutlu oluyorum. Evet, abone olduk, sorumuzu da sorduysak eğer şimdi çekiyorum. Para yedinizse. Bak hala beni geri gelecek mi, arayacak mı diye soran var ya. Hala arayacak mı, geri gelecek mi diye soran var ya. O deminkini anlattım ben sana onu. Onun nesini soruyorsun sevgili balık? Onun nesini soruyorsun hala? O değil bak, o değil, onu unut. Şimdi onu soranlar için geri gelecek mi, arayacak mı bilmem ne, onu kenara ayırdık. Ama eğer şunu sorduysam, benim kaçırdığım bir fırsat var, o fırsat tekrar karşıma gelecek mi diye sorduysan kartların cevabı evet diyor ama bu sefer bu fırsatı iyi değerlendir. Bu fırsatı bu sefer kaçırma. Geçen sefer kaçırmışsın. Bu sefer son şansın olabilir sevgili Balık burcu. Konu bir noktada kilitlenmiş, konu bir noktada artık hani senin vereceğin karara bakıyor. Belki de hani ya o kararı verip o yola gireceksin ya da kararı vermeyip mevcut olanı sürdüreceksin. Bu noktada konu kilit. Diğer mevzuyla ilgili, o deminki gördüğüm vatandaşla ilgili de yine orada da göreceğini görmüşsün zaten. Hani sana uyarılar gelmiş, işaretler gelmiş, hareketleriyle, tavrıyla, davranışlarıyla sana kendi zaten nasıl bir kimlik olduğunu hani yeterince göstermiş. Daha nesini değerlendirmeye alıyorsun. Artık bilmiyorum sevgili Balık burcu. İyi düşün, iyi taşın derim bu hafta. Evet, yıldızların ışığı üzerinize olsun. Abone olmayı unutmayın. Tekrar buluşmak ve görüşmek üzere.